Hani bu gibi besinlerden alınabilir.
Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu TUSKON, dünyanın değişik bölgeleriyle kurduğu ticaret köprülerine bir yenisini daha ekledi. ABD'nin New Hampshire eyaletinden bir grup iş adamı eyalet valisi Maggie Hassan başkanlığında iş zirvesine katıldı.
Türkiye'ye Amerika'dan bir vali eşliğinde gelen ticaret heyeti
Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu bu kez ABD'nin New Hampshire eyaletinden bir grup yatırımcıyla bir araya geldi.
Thank you very much. It's really a pleasure to be here with you today.
İstanbul New Hampshire İş Zirvesi'ne New Hampshire Eyalet Valisi Maggie Hassan da katıldı. New Hampshire'ın yatırım imkanlarına işaret eden Hassan, Türk şirketlere yatırım ve ortaklık daveti yaptı.
One of our businesses makes environmental sensors and enhancements.
Eğitimde medikal sektöründen, danışmanlık sektöründen şirketler var.
Another is a specialist in electronics manufacturing, especially around specialty products and electronics manufacturing.
Bunlar ortak arıyor. Medikal sektör için Türkiye'de, New Hampshire'da imkanlar var. Eyalet olarak imalat alanında iyi bir durumdayız.
We have two businesses here who represent the health sector.
Burada yatırım ihtimali olabilir. Yine bizler için motor ve arabada imkanlar var.
They represent consulting and technology use.
Yani burada önemli sektörler yatırım için bulunuyor.
We have a business
Hassan, ayrıca İstanbul ve New Hampshire arasındaki ithalat ve ihracat hacminin de büyümesi çağrısında bulundu.
relationship between New Hampshire and Turkey and trade partners has grown significantly over the last decade.
Eyalet bir yandan üretim, bir yandan medikal, diğer bir yandan iletişim alanında güçlü.
Just a decade ago, Turkey was our 28th largest partner.
Hem askeri alanda hem tarım alanında şirketler için pek çok olanak var.
Today it is our 12th largest partner.
İhracat daha evvel 9 milyon dolardı.
We've gone from $9 million a decade ago in exports to almost $80 million.
Şu an 18 milyon doları buldu. Yani alınacak aşama var. Bundan böyle ithalat ve ihracatta daha büyük meblağları görmeliyiz.
And we look forward to that relationship continuing to grow.
Şirketlerin irtibatı artmalı.
I think Turkish people and Turkish businesses will find that when you come to New Hampshire, we have a high quality of life.
New Hampshire'da Türkiye'den şirketler için çok vergi talep edilmiyor. Yatırım adına sorunlar da yok.
We have very low taxes.
Eyaletten dünyanın en önemli alanlarına, limanlarına erişmek mümkün.
We have a small and responsive state government.
Türkiye'nin ABD ile ticaretinin 19 milyar dolar olduğunu hatırlatan TUSKON Yönetim Kurulu Başkanı Rıza Nur Meral, hedeflerinin karşılıklı ticaretin artması ve dengelenmesi olduğunu söyledi.
New Hampshire'dan valileri Sayın Maggie Hassan hanımefendi başkanlığında ticaret komiserlerinin de ki eyaletlerin bakanı konumunda katılımıyla 7 iş insanının İstanbul'da ağırlanmasını bugün gerçekleştiriyoruz ve onları TUSKON üyesi iş insanlarıyla bir araya İstanbul'da getiriyoruz. Buradaki amaç Amerika pazarına açılımı güçlendirmek, Amerikan ve Türk şirketler arasındaki ilişkileri geliştirerek Türkiye'nin dış ticaretteki atılımlarını, yatırımlardaki atılımlarını güçlendirmek.
New Hampshire heyeti ile medikal, kimya, danışmanlık ve inovasyonla buluşların teşviki gibi alanlarda görüşmeler yaptıklarını ifade eden Meral, eyaletin 60 milyar dolarlık ekonomisiyle pek çok ülkeden daha büyük olduğuna dikkat çekti.
Bugün gelen heyette yüksek teknoloji alanında misafirler var. Özellikle kimya, sağlık endüstrisi, otomotiv taşıt sektörüyle alakalı danışmanlık ve Yeni müteşebbislerin, venture capital'ların geliştirilmesiyle alakalı danışmanlık firmaları var. Bunlar Türkiye'deki mucitlere ortak ve sermaye bulmak üzere buradalar. Zannediyorum bu toplantının en önemli boyutlarından birisi de bu olacak. Çünkü Türkiye'nin büyüme trendini tekrar hızlandırabilmesi için özellikle üretiminin desenini değiştirmesi lazım. Yüksek katma değerli, yüksek teknolojili ürünlerin Türkiye'de daha fazla üretilmesi lazım. TUSKON olarak biz bu konuya ağırlık veriyoruz.
ABD'den Türkiye'ye ticari amaçla ilk defa gelen eyalet valisi ve beraberindeki iş adamı heyeti, Türk iş adamlarıyla makina, plastik sanayi, elektrikli aletler ve turizm alanında ikili görüşmeler gerçekleştirdi.
As the governor referenced, this is really an
Bu haberle veda ediyoruz. Gelişmelerle yeniden